Bu arada bir ara pası çok güzel. Ceza sahası İsmail çevirdi ortaya, şut ve gol! Alper Potuk topu ağlara gönderdi. Fenerbahçe'de sezonun ilk golü Alper'den. İzmir'de gol Alper Potuk'tan beşinci dakika. Fenerbahçe hızlı başladı, golle başladı. Çok güzel bir pas. Sol kanada Mehmet Topal'dan İsmail Köybaşı hareketlendi, ortaya çevirdi. Alper Potuk topu ağlara gönderdi. Leo. Ortası ceza sahasına. Yav içinde de şut şansı. Şut! Volkan ama gol! Top ağlara gitti, gol bir bir. Castro top ağlara gönderiyor. Çok hızlı başladı maç. Gollerle başladı maç sekizinci dakika. Volkan uzandı. Müdahalesi yetersiz, top ağlara gitti, beraberlik golü. sekizinci dakika. Castro top ağlara gönderdi. Göztepe bir, Fenerbahçe bir. Volkan Üzgün beraberlik golü. Kullan dedi hakem. Valbuena geldi topa. Sekti barajdan, kaleciye gitti. Nebil Dirar'dan kontrol. Yerden Alper'e doğru. Alper Kadu mücadelesi. Kalk diyor hakem Alper'e. Alper ve Kadu arasında yaşananlar. Alper'in itirazları vardı bu pozisyon sonrasında. Oyun devam etmişti. Değişik açılardan izledik. Valbuena attı sağ kanada. Isla hareketlendi, bakıyor ceza sahasına. Yaptı ortayı. Van Persie dışarıya gitti. Robin Van Persie vurdu kafayı, top dışarıya gitti. Gole yaklaştı Fenerbahçe. Nebil Dirar'la paslaştılar. Tekrar Isla. Joseph. Alper. Alper. Mücadele devam ediyor. Alper Kadu. Hakem serbest vuruş dedi. Yeniden izliyoruz. İşte pozisyon. Alper Kadu ikili mücadelesi. Ceza sahası içinde biten pozisyon. Ama maçın hakemi Yaşar Kemal Uğurlu dışarıda dedi, serbest vuruş dedi. Fenerbahçe kullanacak. Beto kalesinde kullan dedi hakem. Van Persie geliyor topa. Yerden vurdu, savunma ayak koydu. Jahovic. Topun kaleye gitmesine izin vermedi Jahovic. Bu arada Nebil Dirar, Nebil Cilas mücadelesi. Dirar yaptı ortayı. Kafa vuruşu. Top direkten kaleciye gitti. Şanssız an Fenerbahçe adına. İşte pozisyon. Bakın Nebil Cilas. Burada Nebil Dirar'a kaybetti topu. Nebil Dirar baktı ceza sahasına, ortayı da yaptı. Mehmet Topal kafa vuruşu direkten, kaleci Beto'ya gitti top.
Sabri. Scarione indirdi topu. Scarione çalım. Yardıma geldi Josef de Souza. Tekrar Scarione vurdu ve gol! Oscar Scarione topu önünde buldu, burada ağlara gönderdi Göztepe bir sıfır. Geriye düştü maçta iki bir önde. Böyle hareketlendi. Josef yardıma gelmek istedi. Scarione topu önünde buldu. Burada ağlara gönderdi. Gufran karşısında Valbuena. Bir çalım ona. Valbuena topu hala onda. Yerde faul. Serbest vuruş Fenerbahçe'nin. Valbuena topu gerisinde serbest vuruşu kullandı. Penaltı noktasına doğru geldi. Kafa vuruşu, top ağlara gitti. Gol! Fenerbahçe beraberliği yakaladı iki iki. Golü yeniden izleyeceğiz. Valbuena ceza sahasına gönderdi. Škrtel kafa vuruşu, kaleci uzandı ama top ağlarda. Durum şimdi iki iki. Ceza sahasında itiş kakış. Şimdi kullan diyor Yaşar Kemal Uğurlu Valbuena'ya. Valbuena serbest vuruşu kullandı. Penaltı noktasına doğru gelen top. Kafa vuruşu savunmadan. Ama tekrar Valbuena hareketlendi. Bir orta daha yaptı. Kafa dışarıya gitti. Martin Škrtel. doksan artı üçteyiz. Oscar Scarione bir çalım attı. Scarione hareket ediyor ceza sahasına. Scarione dışarıya gitti. Oscar Scarione. Doğanay'la paslaştılar. Tayfur yaptı ortayı ceza sahasına Škrtel. Oyun sürüyor ama son düdük. Göztepe iki, Fenerbahçe iki maçın sonucu değerli futbol severler.